Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte P U B G Mobile'da R P indirim kuponu alma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Akıllı telefonunuzda P U B G Mobile'ı açın. Ekranınızın sağ üst köşesinde bulunan R P bölümüne tıklayın. Sağ alt köşedeki Pass yükselt düğmesini tıklıyorsunuz. Buradan e, Royal Pass'in Elite Pass ya da Elite Pass Plus iki çeşidi arasından seçim yapın. İndirim kuponunuzu da bu bölümden kullanabilirsiniz. İndirim kuponu almak için çeşitli web siteleri bulunmaktadır. İndirim kuponu size sağlayan, bu indirim kuponu sağlayan web sitelerden P U B G yani P U B G Mobile'ın R P indirim kuponuna sahip olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.